Birinci tur kura çekimi başlıyor. Ali Gürbüz geliyor.
Orhan Okulu yirmi dokuz numara.
Fatih Atlı geliyor Samsun.
Mehmet Yeşil Yeşil otuz üç numara.
Osman Aynur geliyor Antalya.
Fatih Atlı elli üç numara.
Mustafa Taş geliyor Sinop.
Bu tarafa gideceğim. Fatih bu tarafa gideceğim. Ne tarafa? Bayrak.
Osman Aynur on dokuz numara.
Çok adam var ya abi, o yüzden.
Ertuğrul Dağdeviren geliyor Balıkesir.
Mustafa Taş bir numara.
Ahmet burada.
Tanju Gemici geliyor Kocaeli.
Ertuğrul Dağdeviren yirmi numara.
Serhat Gökmen geliyor Samsun.
Tanju Gemici otuz sekiz numara.
Yusuf Can Zeybek geliyor Antalya.
Serhat Gökmen yedi numara.
Semih Turgut geliyor Yalova. Yalçın Öncül geliyor Bursa.
Yusuf Can Zeybek kırk beş numara.
Mustafa Batu geliyor Antalya.
Semih Turgut altmış üç numara.
Faruk Akkoyun geliyor Kocaeli.
Yalçın Öncül altmış yedi numara.
Mustafa Batu altmış sekiz numara.
İsmail Koç geliyor, Konya. İsmail Erkal geliyor, Antalya.
Faruk Akkoyun elli altı numara.
Süleyman Aykırı geliyor, Sakarya.
İsmail Erkal kırk sekiz numara.
Süleyman Başar geliyor, Manisa. Baş pehlivanlarımız hemen öne doğru gelelim böyle kurallarımızı çekmek için. Özkan Yılmaz geliyor, Ankara.
İsmail Koç
Hamza Köseoğlu, Dadaşlar Diyarı Erzurum.
on altı numara. Süleyman Aykırı otuz altı numara.
Özkan.
Süleyman Başar otuz bir numara.
Okan Acar geliyor, Antalya.
Özkan Yılmaz otuz beş numara.
Nedim Güler geliyor, Kocaeli.
Okan Acar otuz numara.
Mustafa Aslan geliyor, Kocaeli.
Nedim Gürel beş numara.
Salih Torun geliyor, Antalya.
Mustafa Aslan
Turan Balaban geliyor, Antalya.
on üç numara. Salih Torun kırk numara.
Furkan Durmuş Altın geliyor, Antalya.
Turan Balaban yirmi dört numara.
Hamza Köseoğlu, Erzurum.
Furkan Durmuş Altın altmış numara. Hamza Köseoğlu.
Yıldıray Akın geliyor, Gölcük.
Hamza Köseoğlu kırk bir numara.
Recep Çakır geliyor Antalya.
Yıldıray Akın elli dört numara.
Kürşat Şevki Korkmaz geliyor Antalya.
Recep Çakır on numara.
Abdullah Güngör geliyor Samsun. Erkan Ertan geliyor Karamürsel.
Kürşat Şevki Korkmaz otuz dört numara. Abdullah Güngör on dört numara. Erkan Ertan
Kaan Kaya geliyor Yalova.
yirmi iki numara. Evet. Kaan Kaya
Onur Balcı geliyor Tokat.
yirmi beş numara.
Mustafa Doğan Özkaya geliyor Çorum.
Onur Balcı yirmi bir numara.
Ali İhsan Batmaz geliyor Antalya.
Mustafa Doğan Özkaya kırk,
Fatih Çakıroğlu geliyor Trabzon.
kırk dokuz numara. Ali İhsan Batmaz elli iki numara.
Ahmet Serbest geliyor Çorum.
Fatih Çakıroğlu yirmi yedi numara.
Ali Güngör Ekin geliyor Karamürsel.
Ahmet Selbest dokuz numara.
İbrahim Çoraman geliyor Antalya.
Ali Güngör Ekin yirmi sekiz numara.
Serkan Serttürk geliyor Antalya.
İbrahim Çoraman kırk dört numara.
Recep Taslak geliyor Samsun.
Serkan Serttürk on sekiz numara.
Ali Altun geliyor Antalya.
Recep Taslak kırk yedi numara.
Salih Yeriç geliyor Samsun.
Ali Altun elli sekiz numara.
Serdar Yıldırım geliyor Sakarya.
Salih Erinç
Mecit Yıldırım geliyor İstanbul.
altmış, altmış beş numara. Serdar Yıldırım
Fatih Koyuncu geliyor İstanbul.
on beş numara. Mecit Yıldırım kırk üç numara.
Emre Erkal geliyor Antalya.
Fatih Koyucu otuz yedi numara.
Şali Kurt geliyor Antalya.
Emre Erkal altmış dört numara.
Menderes Saltuk geliyor Manisa.
Şahali Kurt altmış iki numara.
Onur Şener geliyor Samsun.
Menderes Saltık üç numara. Onur Şener
Rıza Yıldırım geliyor Ankara.
elli yedi numara.
Rıza Yıldırım geliyor Tokat.
Rıza Yıldırım
Ünal Karaman geliyor Çorum.
yirmi üç numara.
Hüseyin Demir geliyor Antalya.
Ünal Karaman
Mustafa Kemal Karaboğa geliyor Antalya.
elli beş numara. Hüseyin Demir on iki numara.
Osman Özgün geliyor Gölcük.
Mustafa Kemal Karaboğa dört numara.
Arif, Arif Akın geliyor Karamürsel.
Osman Özgün otuz dokuz numara. Arif Akın
Ali Yanatma geliyor Muğla.
Arif Akın otuz iki numara.
Gökhan Arıcı geliyor Karamürsel.
Ali Yanatma sekiz numara. Gökhan Arıcı altmış dokuz numara.
Serhat Balcı geliyor Samsun. Ramazan Bircan geliyor Antalya.
Serhat Balcı on yedi numara.
Ahmet Kavakçı geliyor Sakarya.
Ramazan Bircan iki numara.
Hasan Zeybek geliyor Balıkesir.
Ahmet Kavakçı kırk iki numara.
Hasan Cengiz geliyor Antalya.
Hasan Zeybek elli numara.
Hakan Çalışır geliyor Manisa.
Hasan Cengiz elli bir numara.
Ali Gökçen geliyor Manisa.
Hakan Çalışır yirmi altı numara.
Arkadan geç. Arkadan geçsene, canlı yayın yapıyoruz. Hayret bir şeysin. Manyak mısınız? Tövbe yarabbim.
Ali Gökçen
Hüseyin İyican geliyor Manisa.
altmış altı numara. Hüseyin İcan altı numara. İsmail Güzel kırk altı numara. Kura çekimlerimiz sona ermiştir. Başpehlivanlarımız anı fotoğrafı için lütfen protokolün önüne alalım.